Evet arkadaşlar, bugün 26 Ağustos 2023. Acısu trekkingimiz başladı. Şimdi dağ yolundan geçerek önce Acısu Deresi'ne ineceğiz. Ondan sonra da Acısu'ya ulaşıp Acısu'yu geçtikten yaklaşık 7-8 kilometre sonra Kapaklı mevkinden de çıkış yapacağız. Şimdi dağ yoluna geçiş yaparak yolculuğumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, trekkingimize devam ederken yolda yabani erik, yani bizim karaca erik dediğimiz eriğe rast geldik. Ondan şimdi atıştırmalık yapıyoruz. Böyle trekkinglerde yolda meyveye de karşılaşma ihtimalimiz oluyor. Böyle buldukça böğürtlendi, meyveydi. Onlardan da nasibimi alıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi böğürtlenler gayet güzel olmuş. Şimdi bu böğürtlenlerden yiyeceğiz. Çok da güzel olgunlaşmış böğürtlenler. Yemelere doyamıyoruz. Böğürtlen güzelliği. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Acısu Deresi'ne indik. Şu anda derede yürümeye devam ediyoruz. Evet, buradaki arkadaşlarla beraber yukarıya doğru yürüyeceğiz. Acısu'ya yaklaştığımız zaman veya güzel vadiler olduğu zaman tekrar videomu açıp devam edeceğim. Arkadaşlar, Acısu Deresi'ne yukarıya doğru çıkmaya devam ediyoruz. Dereden ilerliyoruz. Tabii kayaçlar, kayalıklar da var. Üç arkadaşla birlikte, bunlarla birlikte birazdan yaklaşık yarım saat sonra Acısu Deresi'ne, Acı Suyun çıktığı kaynağı yanına ulaşmayı hedefliyoruz. Oradan da Yıldız Gölü dediğimiz göle gideceğiz. Ve ileride de bir iki tane daha güzel kanyon gölleri var. Onların da çekimini yapıp devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Evet, dere çok güzel. Bazı arkadaşlara güneş çarpmış herhalde. Değişik değişik hareketler içine giriyorlar. Onun için şey yapmıyoruz. Gördüğünüz gibi bir kanyondan geçiyoruz. Çok güzel. Şu anda buranın suyu buz gibi arkadaşlar. Su Su bu sıcaklarda çok serinletici şu anda. Evet, görmüş olduğunuz gibi kanyonun boyu bayağı uzun devam ediyor. Ormanlar, ağaçlıklar arasında kalan bir yer. Buraya gelmek isteyen arkadaşlar, bu şekilde trekking yapmak isteyenler Kadıköy Mahallesi var. Alaçam Kadıköy Mahallesi. Oradaki dereden inip Acısu istikametine yürüyüş yapabilirler. Gerçekten çok güzel bir ortam arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar.
Yılan var, yılan abinin altında.
Acısu'ya gelmeden önce Bir dereye geldik.
Yılan girdi.
Hani nereye gitti?
Yarım metre var abinin altında. Su yılanı.
Acısu'ya gelmeden önce böyle küçük küçük şelaleler bizi karşılıyor arkadaşlar. Yürüyüşümüze devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Acısu'ya ulaştık. Acısu'yu şurası, şuradaki yer Acısu. Oraya geçeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, Acısu Deresi'nin hemen yan tarafında görmüş olduğunuz gibi Acısu çıkan yer var. Buradan şişelerimize acı su dolduracağız ve yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Buradan yola doğru çıkış var. Burası da Acısu Deresi görmüş olduğunuz gibi. Burası çevrilmiş bir alan ve buradan acı su çıkıyor. Evet, Acısu Deresi, Acısu Çağlayanı görmüş olduğunuz gibi burada. Şöyle yukarı tarafına doğru gidiyoruz. Acısu'daki meşhur şelale burası arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şelalenin tepe noktasındayız. Yaklaşık 3-4 metre yüksekliği var. Ufak da bir havuz var. Burada yüzmek isteyenler yüzüyor arkadaşlar. Şimdi trekkingimize devam ederek yukarıdaki başka oluşmuş şelalelere ve göllere bakmaya devam edeceğiz. Acısu Deresi'nden yukarıya doğru Yıldız Gölü dediğimiz bizim yüzdüğümüz göle doğru ilerleme yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yine güzel kanyonlar var. Buradan doğru Yıldız Gölü'ne kadar ileriye doğru devam edeceğiz. Gerçekten gölge ve güzel, gayet serinletici. Suda yürümek zaten ayrı bir güzel olay arkadaşlar.
Evet. Acısu'dan sonra ikinci minik şelale hem de küçük göl. Acı suyun yaklaşık 1 kilometre yukarısında. Evet, görmüş olduğunuz gibi acı suyun benzeri bir şelale ama derinliğiyle birlikte yaklaşık 2 metre. Güzel bir şelale. Şöyle gölümüz burada. Evet arkadaşlar, ikinci hedefimiz olan Yıldız Gölü'ne ulaşmış bulunmaktayız. Görmüş olduğunuz gibi Yıldız Gölü ikinci çağlayanımız. Çok güzel göl oluşmuş ve burada bir çağlayan var. İkinci şelale oluşmuş arkadaşlar. Burası Acısu'dan daha geniş ve güzel. Gördüğünüz gibi çok güzel. Şimdi burada biraz suya girip serinleyeceğiz.